Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel lezzet olan tombul tombul anne kurabiyesi yapacağız. Şam kurabiyesi, pastane kurabiyesi de denmektedir. Hemen yapımına başlayalım. Burada 3 tane yumurtam var. 3 tane yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırdım. Diğerlerini kabımın içine katıyorum. Ve içerisine şöyle şekerim var. Bir su bardağına katıyorum. İkinci su bardağım 2 parmak kadar eksik. Bunu da katıyorum ve ikisini birlikte çırpıyorum. Evet, şeker ve yumurtayı bu şekilde çırptıktan sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağım ve bir çay bardağı eritilmiş tereyağım var. İkisini birlikte katıyorum ve içerisine yarım su bardağı yoğurdum var. Yoğurdumu da katıyorum. Ve bir çay bardağı yine portakal suyum var. Bunu da katıyorum. Ve bir portakal suyunun kabuğunu soymuştum. Dış kabuğundan rendeledim. Onu da katıyorum ve hepsini birlikte karıştırıyorum. Evet, bu şekilde karıştırdıktan sonra sıvılarını içerisine unumu kontrollü bir şekilde katacağım. Önce unumun yarısını kattım. İçerisine bir çay kaşığı karbonatımı ve kabartma tozu bir paket, bir pakette vanilin var. Bunları katıyorum. Önce spatulamla bunları karıştırıyorum. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Ele yapışan şöyle yumuşak bir hamur elde ettim. Şöyle elimle sıktığım zaman şekil alıyorsa tamamdır. Eğer ki içine bunun ceviz katılabilir, kuru üzüm katılabilir. Bu şekilde ben sade yapacağım. Şöyle elime bir parça mandalina büyüklüğünde parçalıyorum. Elimle yuvarlıyorum ve bunu yağlı kağıt serdiğim tepsimin üzerine bu şekilde koyuyorum. Ayırdığımız yumurta sarılarının içerisine bir tatlı kaşığı pekmez katıyorum ve bunu karıştırıyorum. Bu hazırladığım karışımı hazırladığımız kurabiyelerin üzerlerine süreceğim. Bu şekilde.
Hepsini bu şekilde süreceğim. Yumurta sarılarından sonra üzerlerine ceviz, kırılmış cevizlerim vardı. Ondan serpiyoruz. İsteğe bağlı fındık da serpebilirsiniz veya sade de yapılabilir. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 30 dakika pişirmeye bırakıyorum. Anne kurabiyelerimiz hazırdır. Benimkinde 15 tane kurabiyem oldu. Siz de daha küçük parçalar koparıp daha çoğaltabilirsiniz. Şimdi servise geçiyorum. Anne kurabiyelerimiz servisine hazır. Şöyle iç dokusuna da bakalım. Bölüyorum. Bakın içi de çok güzel piştiler. Bu tarifi deneyin. Eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.